Bütün dostlarıma merhaba. Ben Erkan Çengel. Sizlere yine bugün hem muhteşem hem de muhteşem ötesi bir güzellik, bir parsel e, tanıtmaya geldim. Seydikemer Yakaköy'ündeyiz. Öncelikle bu yeşillikleri, bu güzellikleri görüyorsunuz. Tam bahar mevsimi. Biliyorsunuz Seydikemer Yakaköy dediğimiz zaman aslında Seydikemer'in tamamı muhteşem Torosların eteğinden gelen muhteşem su kaynaklarıyla e, ünlü olan bir yer. Aynı zamanda Türkiye'nin e, göz bebeği olan bir yer. Bugün sizlere buradan çok özel bir e, hem paylaşma yapacağım hem de arazilerle ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle bir çevreyi tanıyalım. Buradan baktığınız zaman Torosların zirvesini net olarak görüyorsunuz. O bembeyaz karların olduğu yeri görüyorsunuz. Ve son iki haftadan beri de yani şükürler olsun ki belki de son on beş yılın e, en serin e, Nisan ayını yaşıyoruz. Ve son e, iki haftaya kadar burada çok güzel zirvelerimize kar yağışı oldu. E, muhtemelen kar yağışı bu akşam ve pazar gününe kadar devam edecek. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle burası Yakaköy'ün hemen alt kısmında bulunan bir bölge. Aynı zamanda burası villalar bölgesi. Hemen karşıda e, kardeşimizin, Mustafa kardeşimizin yapmış olduğu iki tane villa var. Onun önünde iki tane de taraça var. Orada villa yapacaklar. Ve bu villalar burada yaz mevsiminde özellikle sıcaktan bunalan e, kardeşlerimiz veya sıcaktan bunalan e, bütün buraya gelen turist, e, hem yerli hem yabancı turistler tarafından tercih edilen bir bölge. Hem doğasıyla hem havasıyla hem de özellikle o muhteşem su kaynaklarıyla burası gerçekten e, yaşanılacak, nefes alınacak bir yer. Gördüğünüz gibi şu anda yukarıda halen daha kara bulutlar geziyor. Muhtemelen kar yağışı biraz sonra tekrar e, başlayacak.
Şimdi biz burada her zaman anlatıyoruz. E, zirvemizde, zirvelerimizde bembeyaz kar, Torosların e, zirvesi diyoruz biz. Gelinliğiyle e, büze, e, beren, e, bezenmiş. Bunun haricinde de yine alt tarafımız böyle yemyeşil, e, muhteşem e, güzellikleriyle ve aynı zamanda da aynı zamanda da hemen alt tarafımızda e, muhteşem e, Akdeniz e, plajlarının e, olduğu bir bölge burası. Yani e, söylemek istediğim şu, buraya geldiğiniz zaman hem e, muhteşem e, o beyazlığı, kar, karların, e, zirvedeki karları görüyorsunuz. Hem de e, alt taraftaki yeşillikleri, daha sonra da e, Akdeniz mavisi dediğimiz o e, Patara plajına kadar uzanan e, Fethiye de dahil olmak üzere. Çünkü Fethiye ile Seydikemer etle tırnak e, misali e, iki ilçe yan yana. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle burası villalar bölgesi ve Yakaköy'ün en alt kısmı. Burada e, güldür güldür böyle muhteşem o Torosların eteğinden gelen suların olduğunu e, belirteyim ben sizlere. Ki buraya geldiğiniz zaman, özellikle bu araziye geldiğiniz zaman buradaki hem o gürül gürül akan suları göreceksiniz, hem de e, buranın yerleşim alanını göreceksiniz. Artık onun biz takdir kısmını size bırakıyoruz. Ama öncelikle şunu belirteyim. Az önce hemen üst tarafında göstermiş olduğum villalar dahil. Burada on üç tane e, bu şekilde yapılmış. Bakın önümde de üç tane villa var. Yapılmış ve çitle çevrilmiş. Bu villalar hem manzarası itibariyle hem buradan akan gürül gürül e, sularıyla birlikte burada yaz mevsiminde e, serinlik isteyen, aynı zamanda doğayla iç içe yaşamak isteyen bütün kardeşlerimize e, burada e, e, biz ev sahipliği yapıyoruz. Burayı da kiraya veriyorlar yazın kar amaçlı. Şimdi geldiğimiz nokta itibariyle demiştim, e, Yakaköy'ün alt kısmındayız. Baktığınız zaman e, Seydikemer ilçe merkezine kadar burayı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Biraz sonra yine aşağı doğru ineceğim. Hemen parselin içerisine geçeceğim. Oradan da sizlere bu görüntüleri e, paylaşacağım. Gördüğünüz üzere Seydikemer Vadisi'nin hemen hemen dörtte üçünü e, gören muhteşem bir manzarası ile birlikte buranın hem havası, hem kokusu, hem dokusu itibariyle hem toprak yapısı ve aynı zamanda buranın e, iki güzelliğin arasında olması ve tam karşımıza da Baba Dağı'nızı, Baba Dağı'nı buradan net bir görüş alanınızın olduğunu söyleyeyim.
Zaten burası hem köy içi hem köy dışı olarak nitelendirebileceğimiz bir yer. Yerleşim alanı. Yani görebildiğiniz kadar muhteşem bir manzara burası. <clears throat> Şimdi rakım olarak belirteyim. Burası yaklaşık dört yüz elli metre civarında bir rakım var. Burada hem kiraz meyvesi hem narenciye meyvesiyle birlikte e, her türlü meyvenin e, yetişebildiği, aynı zamanda ceviz, badem gibi e, ve bunun haricinde e, şeftali, kayısı, erik, elma gibi bütün meyvelerin yetişebildiği çok güzel bir alan, bir konuma sahip burası. Bakın buradan baktığınız zaman hemen e, dağın eteğinde, yani ormanın alt kısmında kalan bir bölgedesiniz. Ve burada da komşularınız var. Onu da söyleyeyim. Hem villa olarak hem müstakil ev olarak buranın şöyle geniş bir e, manzarasını alırsak bu şekilde bir yer. Şimdi öncelikle belirteyim. Az önce göstermiş olduğum e, şu villaların olduğu yerin hemen e, alt tarafında, hatta buradan da ben size gösterebilirim. Bakın asfalt yolun olduğu yer. Orası köyün içerisinden geçen asfalt yol. Ve asfalt yoldan itibaren girdiğiniz zaman burası parselimizin bulunduğu yer yaklaşık yüz elli metre mesafede asfalt yol cephesi olan. Burası hem e, yerleşim alanı e, yani e, köy içi imarı olmasa bile hem yerleşim alanı içerisinde hem de burası izole bir hayat için muhteşem bir e, yaşam merkezi. İster ticari olarak yapın, isterseniz de kendinize özel bir hayat kurun. O derece güzel, o derece muhteşem bir e, bölge burası. Zaten manzarası olarak da dediğim gibi şimdi göstereceğim tekrar. Seydikemer ilçe merkezine kadar görüş alanına sahip bütün ovayı e, tepeden göreceğiniz, gördüğünüz bir alan. <clears throat> Şimdi az önce e, sizlere belirtmiştim. Burası her ne kadar e, köy yerleşim alanı ve e, köy içi imarlı olmasa bile burada bir tane satılık parselimiz var. Bu parsel de beş bin yüz altmış bir metrekare yüz ölçümü olan bir parsel. Onu özellikle e, belirtiyorum ki burada köy yerleşim alanı olan yerlerde Arazinizin metrekaresi önemli değil. Fakat e, buraya rahatlıkla, yani o tür yerlerde, köy yerleşim alanı için olan yerlerde istediğiniz şekilde inşaat yapabiliyorsunuz. Fakat buranın diğer özelliğini söyleyeyim. Burası e, tarla olarak, yani nitelik olarak tarla, fakat beş bin metrekarenin üzerine, yani beş dönüm üzerinde e, bir parsel olduğu için buraya da resmi olarak inşaat hakkınız var. Aynı zamanda burada iki parsel var. İki parselin bir tanesi hemen önümde görmüş olduğunuz burası ve buraya beş dönüm üzerinde olduğu için resmi inşaat hakkınız var ve bunun da kadastro yolunuz olduğu sürece burada rahatlıkla bunu yapabiliyorsunuz. Ayrıca buranın da e, kadastro yolu e, var. Yani her türlü geçit hakkınız, kadastro yolunuz mevcut. Çünkü yer sahibimiz hemen yan tarafında bulunan sekiz bin yedi yüz metrekare daha bir parseli var yer sahibimizin. Oradan size e, istediğiniz ölçüde, buradan istediğiniz genişlikte size de yine o fiyatın içerisinde size buradan bir arazi e, tahsis edecek. Yani yol tahsis edecek. O yüzden tam görmüş olduğunuz yer buradan başlıyor bakın. Hemen arkamdaki e, duvarlardan itibaren başlıyor. Şöyle göstereyim ben sizlere. Buradan başlayarak aşağı doğru inen gerçekten e, muhteşem ötesi ve arazi aşağı doğru hafif e, meyil alan bir arazi. Bakın üst tarafında arazinin yaklaşık iki dönüm kadar üst tarafında tam bulunduğum yerde e, bir düzlük alan var. Yaklaşık üç dönümlük bir bölümde aşağı doğru eğimli bir şekilde iniyor. Bu da buraya güzellik katıyor. Burada isterseniz e, <clears throat> kendi evinizi yapın. Burayı müstakil olarak kullanın. İsterseniz ticari olarak da burayı düşünebilirsiniz. Buraya yapılacak olan ticari e, mantık şudur. Yan tarafta görmüş olduğunuz gibi, etrafımızda görmüş olduğunuz gibi isterseniz villa yapın, isterseniz e, bungalov tarzı veya tiny house tarzı burada bir e, çalışma yapıp burayı da e, işletme olarak yapabilirsiniz. Yani anlatmak istediğim şey şu. Burası e, hem e, yatırımlık hem oturumluk, muhteşem manzarası olan ve arazinin tam altında bittiği yerden de muhteşem doğal su, su kaynaklarının aktığını söyleyeyim.
Aynı zamanda burada hem resmi elektrik sistemini alabileceğiniz, resmi olarak elektrik alabileceğiniz hem de e, resmi olarak suyunuzu alabileceğiniz bir bölge. Aynı zamanda hemen alt kısmında bulunan e, burada Güneşli e, köyümüzde e, burada e, her ihtiyacınızı karşılayabileceğiniz market, manav, her şeyin olduğu bir bölge. Aynı zamanda e, Kadıköy dediğimiz burada bir beldemiz daha var. Kadıköy beldemiz de buraya yaklaşık e, sekiz kilometre bir mesafede bulunan bir yer. Oradan da e, çünkü orası eski belediye olduğu için oradan da e, bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz her türlü zincir marketlerin e, olduğu bir bölge. Bunun yanında da e, yine e, burada sağlık ocağı veya benzeri e, fırındır, e, kasaptır, e, buna benzer her türlü e, alışveriş yapabileceğiniz, bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz e, bir bölge Kadıköy. sekiz kilometre çok uzun mesafe değil ama e, biz de e, Yakaköy olarak Seydikemer ilçe merkezi şu an tam karşımıza duruyor, görüyorsunuz. Seydikemer ilçe merkezi de buranın mesafesi e, on sekiz kilometre bir mesafemiz var buraya kadar. Evet, e, şimdilik bu kadar. E, ben sizlere yine videonun alt kısmında açıklama bölümünde buranın bütün detaylarını e, vereceğim. Fakat son bir detay daha söyleyeyim. Eğer böyle bir araziyi alırsanız, buradaki bu beş bin yüz altmış beş yüz altmış bir metrekareyi alırsanız ve e, buradaki eğer ticari olarak düşünürseniz hemen tam yan tarafımızda sekiz bin yedi yüz metrekare bir parsel daha var. Yer sahibimize ait. O parseli de kiralayıp buraya geniş konseptli e, çok güzel bir ticari alan kurabilirsiniz. İşin en güzel tarafı hem arkanızdan buz gibi suların geldiği bir bölge hem de ön tarafınız olabildiğince açık ve rahat nefes alan bir bölge. Aynı zamanda hem izole hem köy içi hem köy dışında kalan bir bölge. O yüzden dediğim gibi ister ticari olarak düşünün, isterseniz de özel olarak düşünün. Ee, artık bundan ötesi e, nasıl diyoruz biz? E, bundan iyisi Şam'da kayısı misali. Şimdilik bu kadar. Ben yine diğer bütün detayları videonun alt kısmında, açıklama bölümünde e, belirtmiş olacağım. E, İnşallah güzel kalpli bir dostumuza nasip olur böyle bir yer diyelim. Şimdilik bu kadar. E, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.